Kayıp Narin olayında şoke edici iddia ortaya atıldı. Güran ailesinin bir üyesi anne ile amca arasında yasak aşk yaşandığını iddia ederek Narin'in buna tanık olduğu için amca tarafından vefat ettirildiğini söyledi. Diyarbakır'da 21 Ağustos günü Kur'an kursundan çıktıktan sonra bir daha haber alınamayan 8 yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları 13. günde sürerken tüm Türkiye'nin kilitlendiği davada yeni gelişmeler yaşanıyor. TRT Haber'in özel haberine göre bir akrabaları anne Yüksel Güran ile amca Salim Güran arasında yasak aşk olduğunu iddia etti. Kayıp Narin'in yasak aşk kurbanı olduğunu iddia eden akraba annesiyle amcasının ilişkisine şahit olan minik kızın amca tarafından vefat ettirildiğini söyledi. Tüyler ürperten iddialarının sahibi akraba anne Yüksel Güran'ın kızı Narin Güran'ın kaybolduğu sırada saçının beyaz olduğunu, birkaç gün sonra ise saçını siyah boyadığını ifade etti. Kızı kaybolmuş acılı bir annenin saçını boyatması garip olan akraba annenin bu şekilde DNA sonuçlarını etkileyebileceğini düşündüğünü vurguladı. Narin Güran'ın bu sabah adliyeye sevk edilen amca Salim Güran'ın sorgusunda bazı sorulara cevap veremediği ortaya çıktı. Baş şüpheli konumundaki amcanın DNA eşleşmesi için normal dediği bazı sorulara ise hiç cevap vermediği öğrenildi. Nasıl gözaltına alındı? Neden tutuklandı? İşte Narin Güran'ın amcasını ele veren o sözler. Nasıl gözaltına alındı? Neden tutuklandı? İşte Narin Güran'ın amcasını ele veren o sözler. Narin Güran soruşturmasının bir numaralı şüphelisi amca SG kişi hüviyetinden yoksun kılma suçlarından tutuklandı. Tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği olayla ilgili yeni detaylar da gün yüzüne çıkmaya başladı. Diyarbakır Merkez Bağlar İlçesi Kırsal Tavşantepe Mahallesi 21 Ağustos tarihinde kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'dan hala haber yok. Soruşturma titizlikle sürdürülürken ekipler arama çalışmalarına devam ediyor. Ancak aradan günler geçmesine rağmen Narin'in bulunmasıyla ilgili henüz bir gelişme yaşanmadı. Kayıp Narin arama çalışmaları 16. günlere devam ederken soruşturma kapsamında gözaltına alınan Narin Güran'ın amcası SG kişi hüviyetinden yoksun bırakma suçundan tutuklanmıştı. Narin'in kaybolmasının ardından benzin istasyonunda çalışan MÇÇ jandarmaya giderek ifade verdi. MÇÇ'nin verdiği ifadenin amcanın tutuklanmasına neden olduğu öne sürüldü. MÇÇ ifadesinde köy muhtarı Salim Güran'ın aracında Narin ve ya baygın ya da elleriyle boğulmuş vaziyette yatıyor. Ön koltukta üstüne koyu kahverengi bir de battaniye vardı dedi. Amca Güran'ın Facebook'tan 15 Ağustos'ta yaptığı bir paylaşımın altına MÇÇ şu yorum yapmıştı. Salim Güran köyün muhtarıdır. HTS kayıtlarında olay günü ve öncesi sonrasında Narin Güran'ın annesiyle hem mesajlar hem de arama kayıtları var. Olay günü Narin kaybolduktan 15-20 dakika sonra SG kendi aracıyla hızla köyden çıktı. Yakıtını da almıyor. Bir petrole giriyor, marketten ıslak mendil alıyor. Kamera kayıtları alındı. Yemin ederim kamera kayıtlarını kendim verdim jandarma komutanına. Benim görüntülerden hiçbir şeyi paylaşmamamı istendi ifadelerini kullandı. Jandarma tutanağına göre yapılan kamera çalışmalarında Narin'in 9 yaşındaki arkadaşı ile 18.47'de görüştüğü tespit edildi. Kamerada sadece arkadaşı gözükürken Narin Güran açısı dışında söz konusu durum küçük kızın arkadaşının psikolog ve pedagog eşliğinde alınan ifadesine tespit edildi. Aile ve akrabaları 15.15 15.19'da Narin'in ailesi tarafından aranmaya başlandığı saat arasında hiçbir şekilde Narin'i görmediklerini ifade etti. Sabahta yer alan habere göre amca Salim Güran kendi kullandığı araçla 18.59'da kamera görüntüsü mevcuttur. Evlerinin olduğu bölgeden ayrılarak okulun önünden geçtiği tespit edildi. Bu durumda Narin'in arkadaşıyla en son görüldüğü saat olan 18.47 ile amcanın köyden ayrıldığı 18.59 saati arasındaki 12 dakikada neler yaşandığı Ankara'dan gelen profesyonel özel ekip ve jandarma ekipleri araştırıyor. Sosyal medyada ise bazı yorumlar öne çıktı. Bakın bu işin ucu Narin'in annesine gidecek. Muhtemelen amca ile anne arasında bir şeye şahit oldu. Muhtemelen masum kızın canına kıydı. Ekipler bunu anladı ve nereye bıraktığını söylemiyor. Ama eninde sonunda ortaya çıkacak. İşin içinde Narin'in annesi de olma ihtimali çok yüksek. İnşallah, inşallah yavrumuza bir şey olmamıştır gibi birçok yorum geldi. Tüm Türkiye'nin güzel bir haber beklediği minik Narin'in okulunda buruk bir sessizlik hakim. Dört gözle günlerdir Narin'den haber bekleyen arkadaşları burası Narin'in yeri, o gelince burada olsun dedi. Arkadaşlarının sözleri ise yürekleri dağladı. Günlerdir tüm arama çalışmalarına rağmen bulunamayan minik Narin'in okul arkadaşları yürekleri sızlattı. Narin'in arkadaşlarına psikososyal destekte bulunan Diyarbakır Aile Sosyal Politikaları İl Müdürlüğü'nde Şube Müdürü Zeynep Akkar Deniz, çocuklar Narin'in yokluğunu hissediyorlar. Atölye çalışmalarında burası Narin'in yeri, o gelince burada olsun dedikleri oluyor dedi. Psikolog sözlerinin devamında ise çocuklar arkadaşlarını çok özlüyorlar. Özellikle Narin'i. Biz de bu süreçte mümkün oldukça çocuklara psikolojik olarak destek sunmaya ve onların bu süreci daha kolay atlatmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çocukların kaygıları var. Kendilerini güvende hissetme ile ilgili sorunları var. Biz de yaptığımız çalışmalarda bu kaygıları en aza indirmeye yönelik ifadeleri yardımcı oluyoruz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.